Tamam, başlayabilirsiniz.
Bergama e, Ayazkent e, kasabasındayız. Çiftçimiz Halil Öğüt abimizle beraberiz. E, iki bin on üç yılında e, rekor gelişimi kullandı. E, kendisinden iki bin on iki ve iki bin on üç yılında biz e, bu sene iki bin on üç yılında e, domates, mısır ve e, bir asmasında kullandığını söyledi.
iki bin on ikide.
Bununla ilgili kendisine e, sormak istiyoruz. Neler gördü domateste? Özellikle domatesten başlayalım. Mısır ve bağ olarak. Yani e, domatesinizde neler gördünüz? Rekor gelişim.
Biz o iki dekar olarak, şey üç dekar olarak denedik.
Evet.
Ee, o üç dekarda tarla on dekar. Üç dekarda denedik. Üç dekarda belirli bir zamana kadar bir etkisi olmuyor. Ee, olmuyor derken yani görem, gözlemleyemiyorsun. Ama ne zaman verime geçiyor ve kızarmaya başladığı zaman domates. Orada bir kökte bir kalınlaşma. Bir dallarda bir daha fazla yaprak. Ne bileyim, yani bir bariz bir şekilde gör, gözlemliyorsun. En son toplamaya giriyorsun. Bir dibindeki sıradan mesela diyelim ki iki ton veriyorsa ondan mutlaka iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz kilo fark gözlemlenir. Çünkü sıra sıra toplanıyor. Yanındaki sıra farklı, bu sıra farklı. Ve biz kökleyerek silkeleme yapıyoruz domateste ve köklerin köklenmediğini de fark ettik.
Evet. Yani e, domateste size gerekli köklendirmeyi sağladı.
Köklendirmeyi tamamen yaptı, sağladı ve de gelişme ve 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 ayrıca şey mesela domates diğerleri kuruma aşamasına gel, geldi toplanırken orası bariz bir şekilde yeşil olarak kaldı.
Ondan sonra gövde gelişimi, çiçeklenmesi, tohum tutması. Yani e, rekor gelişim kullanan yer sezon sonunda dahi yeşil,
Ve reşim, evet. Evet, yeşil ve hala filiz ve tohum, tohum veriyordu.
hala filiz ve tohum veriyordu. Şimdi rekor gelişimi kullanmış olduğunuz bu bölgede ki bu sene hasat, yani yüzde olarak belli bir rakam verebilir misiniz?
Ve
Şu kadar fazla oldu. Kullandım, kullanmadım mı?
yani yüzde otuz gibi bir domateste bir fark, salçalı domateste.
Sanayi salçalık domateste bu farkı e, gördünüz. Daha önceki sene iki bin on ikide de aynı şeyleri görmüş müydünüz?
Evet. Hayır, o mesela o kadar işine atılmayan yerle atılan yer bu kadar bariz bir şekilde görüyorsa e, mümkün değil yani, aynı demek mümkün olmaz.
Hı. Evet. Yani çok farklı farklılıklar yarattı verim olarak. E, peki toprak yapısı olarak toprağınızda bir
Toprak aynı. Toprak aynı yani. Üst tarafı farklı da alt tarafı Farklı
Hayır, toprağınızda bir şey oldu mu? Yani bir yumuşama, kabarma, e, tava gelmesi konusunda, su sulama konusunda mesela.
Su, mesela suyu e, su, suda da fark ediyor.
Ne kadar fark etti mesela?
Suda suda mesela e, o diğer taraf su aynı tarlanın içinde sıra fark ediyor.
Su,
Çünkü suladığın yer kır yerdi benim, bayağı kumsaldı. Burası su istemezken, daha önce su isteyen yer su istemezken bu sefer su istiyor. Diğer taraf evet, yani kumsal aynı yerdeki, aynı topraktaki orası su istememe.
su istemeyen yer su isterken kumsal olan istemedi.
Yani
Peki e, şimdi köklenmesi güzel, su istemesi güzel.
en azından buluşmuyor yani.
Yani suyu daha az su kullanıyorsunuz. E, bitkinin direnci nasıldı yani hastalıklar yönünden?
Hastalık yönünden işte bak son zaman kırmızı örümcek gelir, mantar gelir, e, bitki kendini bırakır domateste.
Hı hı.
Bitki kendini bırakır. Kızarma başlayınca mutlaka e, küllenme gelir, şu olur. Küllenme bile olmadı. Küllenme olmadığı için nasıl e, çiçek başladı yani tekrar.
Anladım. Yani rekor gelişim kullanan yerde mantar, kırmızı örümcek, külleme.
Bak o silktiğimiz zaman, evet silktiğimiz zaman mesela silkerek biz topluyoruz. Tarlayı bitirdik tabii. Yani iki defa, üç defa da toplamıyoruz.
Evet.
Bir defa da topluyoruz. Çeşit altı yüz doksan altı. Silkerek topluyoruz. Arkamızda bir o rekor gelişimi kullandığımız yerde her taraf gök domatesi kaldı. Biz gökleri almadık.
Anladım. Hala duruyordu üzerinde.
Yani üstünde duruyordu. Ve diğer tarafta hiç gök domatesi olmadığı zaman olmadığı halde o rekor gelişimi kullandığımız yerde her taraf gök domates oldu.
Anladım. Yani rekor gelişimden e, memnunsunuz.
Ve kök yani en azından daha fazla kalın. Hem kök kalın ve üstünde tohum fazla.
Kök kalın.
Ayrıca yani mutlaka bir yüzde otuz fark gördük. Yani sıra sıra topladığımız için biliyorum.
Anladım.
Çünkü sıranın kaç sıranın sırada kaç kilo çıktığını biliyorum.
Anladım. Peki e, kalite olarak bir fark var mıydı sizce?
Kalite olarak fark vardı belki, yani belki, belki evet yani ama daha dinç, diri, diri durduğundan domates, evet yani zaten o, şimdi kilo da zaten fark ediliyor.
Yani sanayi salçalık olduğu için belki dikkat etmemiş olabilirsiniz ama daha güzel. İçleri doluydu yani. Kilo verim artışı olduğu için. Evet, söylemiştiniz yüzde otuz gibi bir fark var.
Evet, yüzde fark var yani, kiloda fark ediliyor zaten. Bu, bu sırada iki ton veriyorsa orası iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz kilo gibi böyle.
Şimdi peki e, bu sene için bir de mısır vardı. Tohumluk mısır zannedersem e, kullandınız.
Evet. Evet, beraber bakmıştık.
E, daha önce de beraber bakmıştık.
Bakmıştık.
E, orada nasıl bir şeyler gördünüz mısırda?
Aslında orada tarlanın orasında biliyorsunuz tesviye çekmiştik.
Hı hı. Toprak yapısıyla bozuktu.
Tesviye çekti toprak, toprak evet toprak yapısını biz toprağa çektiğimiz için e, Mineralli toprak.
Evet.
Çektik yukarı. Orası biraz e, tabii bozuldu, fakirleşti.
Bozuldu. Fakirleşti.
İşte buraya atacağım diye size söylemiştim.
Bir de kumsal herhalde zannedersem.
Evet, evet kumsaldı. Attık orada ve sezon sonunda hiç fark kalmadı Mısır'da.
Mısır'da fark kalmadı. O bozuk olan yerle.
Bozuk olan yeri kendiniz de gördünüz. E, bayağı bozuktu.
Peki o yıl için verimle alakalı bir şey var mı? Tespitiniz var mı? Şu kadar arttı gibi.
Şu o attığım yerde değil mi?
Evet.
Attığım yerde ama bozuk oldu, bozuk olan yeri düzelttik biz yani.
Tabii. Daha eksik aldığınız yerde daha aynı verime ulaştınız.
Evet, yani aynı yere ulaştık. Yani o bozuk olan yerle normalde mesela atmamış olsaydım o bozuk olan yer mutlaka bir verim noksanlığı yapacaktı.
Evet.
Ama bu şekilde olunca hiçbir şekilde yapmadı.
Orada peki tohumluk e, bir çeşit diktiniz. Orada e, direnç, hastalık vesaire yönünden bir de sulama yönünden
Yok, şeyde Mısır'da pek hastalık şeyi olmuyor ya.
kurt oldu mu peki orada?
Kurt olmadı. Yani kurt, kurt genelde olmadı.
Kurt olmadı. Örümcek, kurt vesaire.
Genelde olmadı. Ha, örümcek e, örümcek de olmadı. Yani tamamında olmadı.
Anladım.
Ona bir şey diyemem ama fakat o rekor gelişimde attığım yerde mutlaka bak atmadığım yerde de vardı.
Anladım. Yani o Mısır'da da e, rekor gelişim sizi memnun etti yani orada.
E, atmadığım yer yere oranla oralarda fazla bir değişiklik olmadı.
Anladım.
Biraz daha üst tarafından biraz biz kısa kestik.
Anladım.
Attığımız yeri kısa kestik. Yani sadece çok bozuk olan yerine.
Bir de e, bağınız vardı. Bir tane bir asma e, bahçe çardağın içinde vardı.
Evet. Evet. Evet.
Bozuktu zannedersem.
Evet, bayağı bozuktu.
Onda ne gördünüz?
Orada zaten kuruma aşamasındaydı.
Kuruma aşamasındaydı.
Evet, iki bin on iki yılında bayağı kuruma aşamasındaydı. Onun biz dibine gittik işte bu. Bir yarım torba gibi de bayağı da attık yani.
Hı hı.
Bayağı geniş bir şey göresi açtık, kapattık. Geçen, geçen yıl iki bin on üçte mesela kullanmadık. Ama iki bin on üçte müthiş bir şey, tohum, tohum, evet, ve asmada acayip bir uzama oldu.
Kuruma geçti ve tohum oldu. Kurtardık yani aslında.
Ve şey farkındasınız, siz geldiğiniz zaman da gösterdim, bu kadar iri yapmadığını, e, ta-, tanelerinin çok iri olduğunu ve bir, müthiş bir verim artışı olduğunu.
Evet. Taneleri iri oldu. Anladım. Yani rekor gelişimden memnunsunuz.
Evet, memnunum.
Tavsiye edersiniz çiftçilere.
Evet, evet.
Biz de teşekkür ediyoruz. Biz de bunları paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah e, yeni senelerde e, tekrar kullanmanızı tavsiye edeceğiz.
Geldi, geldiğiniz için. İnşallah. Yok, yine aldım. Bu sene, bu sene yine aldım. Ee, yine, yine, yine aldım.
İnşallah bu sene de bol bereketli bir yıl dileriz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi oldu mu?